Ha? Destur ya Safiye, ne iş var acaba burada, ne işin var senin?
Hasibe anne, yengem Demirhan'ı merak etmiş. Müsaade et bir görsün.
Hasibe. Kız bak vallahi kötü bir niyetim yok. Bunca zamandır Demirhan'ı kendi bebeğim bildim. Hasta olduğunu duydum. Yemin ediyorum aklım çıktı. Koştum hemen geldim. İzin ver. İnsaf et ne olur bir göreyim.
Anne. Safiye abla çok üzgün. Belli ki Demirhan'ı çok merak etmiş. Bir görsün, sonra hemen çıkıp gider.
Hey, gel peşimden.
Oğlanın durumu nasıl? Kötü bir şey yok değil mi?
Yok. Daha iyi. Ateşi çıktı işte. Şimdi serum verdiler ateşi düşürmek için. Kan ve idrar testi yaptılar. Biz de sonuçları bekliyoruz.
Sen dur burada. Fatma'ya haber edeceğim.
Ana.
Fatma,
He.
Uzun Safiye gelmiş. Demirhan'ı merak etmiş. Bir görsün gitsin ha. Ses etme olur mu annem?
Tamam ana. Ben zaten biliyordum geleceğini. Al içeri al.
Kuzum ben dışarıdayım. Bir şey olursa ses et gelirim, he mi? Geç Safiye.
Kuzum. Ateşin mi var senin yavrum?
Daha yüksekti de hemşireler düşürdü.
Oy.
Oh, cennet kokulum benim. Oh, yavrum. Fatma. Kızmıyorsun bana değil mi gülüm? Ben onsuz duramıyorum.
Kızmıyorum Safiye. İyicene sev, kokla, hasret gider. Uzun bir süre göremeyeceksin Demirhan'ı.
Ne? Fatma yapma gülüm. Kız bari arada bir görmeme izin ver ne olur.
İstanbul'a gidiyoruz biz. Orada büyüteceğim Demirhan'ı. Cemal'le sen bana acımadın ama... ben seni böyle perişan görünce dayanamıyorum. Çok üzülüyorum. Herkes için böylesi daha iyi Safiye. Daha doğru olacak yani.
Fatma. Fatma kurban olayım yapma. Ne olur Demirhan'ı benden ayırma kurban olayım. Yalvarırım Demirhan'ı götürme. Ben onsuz yapamam. Ne olur oğlumu benden ayırma tamam. Söz veriyorum ben onu görmeye bir daha gelmem ama ne olur oğlumu benden ayırma ne olur.
Mecburum Safiye. Hala oğlum diyorsun. Senin oğlun değil o, benim oğlum. Hem Demirhan'ı uzağa götürürsem sen de yokluğuna daha iyi alışırsın. Unutursun. Bir bebe daha yaparsınız Cemal'la.
<laughs> Cemal, Fatma Demirhan'ı İstanbul'a götürecekmiş.
Ha, duydum Safo. Ne yapalım? Anasıdır yani. Nereye isterse oraya götürür. Biz karışamayız.
Ama ben Demirhan olmadan nefes alamam ki Cemal. Demirhan buralardan giderse ben ölürüm, <laughs> nefes alamam Cemal. Demirhan.
Yenge, bak bu şekilde hem bizi hem kendini üzüyorsun. Fatma Demirhan'ı görmene izin verdi. Sen de gördün. Hadi gidelim artık.
Annem. Annem. Kuzum.
Hadi.
<laughs>